Ay Dilsiz'e üzülüyorum. Ona kötü oldu. Yazık.
Bence iyi oldu yani.
İyi mi oldu?
Bence yani.
Ne alaka, nasıl yani?
<laughs> Neyse ya.
İyi bakalım.
Uyandın mı?
Uyandım uyandım.
Ben de sana bir şeyler getirdim. Doktor dedi ya birkaç gün üstüne basmasın, dikkat edin diye. Öyle ayağa kalkma diyerekten.
Ben vurulayım ara sıra ya. Vurulduk ya zaten.
Tövbe de Ramazan ya. Ee, ben şey yapayım o zaman. Şey gideyim o zaman. Şey olmasın. Ama gelirim yani, bakarım sana. Sen çorbanı iç, tamam mı?
Sağ ol.
Afiyet olsun. E, iyi oldu böyle değil mi?
Ne iyi oldu.
E Ferhat Bey'le Aslı Hanım bir aradalar yine. Didişiyorlar falan ama iyiler bence.
Onlar böyle iyi.
Böyle anlaşıyorlar. <laughs> Bazı çiftler kavga ederek, işte bazıları da az konuşarak.
Anlaşmak önemli.
Yani.
Ben içeride otur otur sıkıldım da biraz. Böyle geldim ama bir şey bölmedim umarım.
Yok, bölmüyorsun.
Efendi adam. Biraz sessiz ama. Siz yakın arkadaşsınız galiba.
Öyle.
Ama sana bir şey diyeyim. O kesin arkadaşlıktan daha öte bir şey hissediyor senin için.
Yok canım. Arkadaşız sadece.
Öyle diyorsan öyledir.
Ee, ben bir sofraya bakayım. Zeynep abla yalnız kaldı.
Hülya'cığım bize bir müsaade edebilir misin?
Tabii.
Ne gülüyorsun?
Ya, yok bir şey yenge.
İyi. Peki.
Hayatta olmaz yenge. Gözünü seveyim, beni bulaştırma bu işe.
İyi. Madem öyle diyorsun.
Ben de Hülya ile konuştuklarımı o zaman ne yapayım kendime saklayayım artık.
Geçen de demiştin konuştuk diye.
Ya öyle dertleşiyoruz biz bu ara biraz.
Ne konuşuyorsunuz Aslı Hanım yenge?
Vallahi sen beni bu işlere hiç karıştırma.
Yenge. Yenge. Yenge bir bak Allah aşkına. Yenge.
Bahçeyi mi hazırlıyorsun? Serin değil mi?
Ya biz Dilsiz'le şöyle dışarıda bugün biraz kafa dağıtalım dedik Gülsüm.
Oh.
Herkes de odasına çekildi zaten. Namık Bey'le Handan Hanım da yemeyeceklermiş.
Ver bakalım.
Başka bir şey kaldı mı götürülecek?
Ee, şunları da alabilirsin. Peçeteler gitti değil mi?
Götürdüm.
Hülya, şöyle iki tabak daha koy masaya. Siz de bizle yiyin bu akşam, olur mu?
Ee, yok Abidin Bey, olur mu öyle? Ben e, ara ara gelir bir ihtiyacınız var mı diye bakarım.
Ya ben de otururum işte biraz. Boş ver sen de hazır işin yokken değişiklik olur hadi.
Bakarım.
Hülya'yı işten çıkarıyoruz.
Hangi Hülya'yı?
Kaç tane Hülya var?
Tamam anladım da. Hayırdır bir kusur mu etti Namık Bey?
Öyle icap etti. Sen işlemlerini hallet. Kıza da söyle tazminatını alacak. Bizde parası kalmaz merak etmesin.
Allah Allah. Şaştım kaldım. Biz sorsaydık Namık Bey yaptığı bir kusur mu var?
Var. Var. Hizmetçiye hesap mı vereceğim ben? Açıklama mı yapacağım?
Yok öyle değil de bir dinleseydik yani.
Tamam Dilsiz, tamam. Soru sorma, işini yap hadi.
Peki.
Dilsiz, Hülya'yı duydun. Nasıl?
İyi. Her işte bir hayır vardır derler. Bizimki de o hesap işte.
Allah Allah. Öyle mi?
Hayırlı bir iş olacak inşallah. Neyse sonra konuşuruz kardeşim. Ben bir aşağıları dolaşayım da geleyim.
Tamam.
Olmadı böyle.
Kader. Ramazan ne yapalım?
Aslı yengeyle Yeter anne hep seni savunmuşlar. Görürsün dönersin iki güne. Ferhat abimin de haberi olur. Konuşur Namık Bey'le. Dönersin değil mi?
Kalamam artık Ramazan. Gururum çok kırıldı. Ben çalışamam artık o evde.
Ne diyeyim haklısın. Peki ben kimden çay isteyeceğim şimdi?
Karanfili bir tane atsınlar. İki tane acı olur.
Hayatta içmem. Ben hallederim, bırak.
Yapma böyle Ramazan. Hem ben sana kestane şekeri gönderirim Bursa'dan. En iyisinden. Çayın yanına.
Hülya. Peki karım olarak kalır mısın bu evde?
A- anlamadım.
Benimle evlenir misin? Ya böyle birdenbire oldu. Sen bir şey söyleme, sonra söylersin.
Siz Şerife ile Ahmet kızı Hülya Demir, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmadan kendi özgür iradenizle Sayın Ramazan Coşkun'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hatice ile Hasanoğlu Ramazan Coşkun, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmadan kendi özgür iradenizle Sayın Hülya Demir'e eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Aynen.
Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Hadi hayırlı olsun.
Gelin hanım, buyurun.
İnşallah çok mutlu olurlar.
Bu işin inşallah maşallah yok. Onu gördük.
Herkes ayrı. Onlar inşallah çoluk çocuk sahibi olup kocaman bir aile olurlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.